Ocak ayının soğuk bir gecesiydi, iki bin yirmi beş yılına adım atmıştık. İstanbul Boğazı'nın incisi, o eşsiz yalıda, adeta bir sır perdesi örülmüştü. Adımımı attığım bu gösterişli dünyanın sessizliği, yalnızca uzaktan gelen martıların çığlıklarıyla bozuluyordu. Ben, Elif, bu ihtişamın ortasında görünmez bir figürdüm, bir temizlik görevlisi, ama gözlerim her şeyi gören, kalbim ise nis sırrı saklayan bir kalkan görevi görüyordu. Elime aldığım süpürgeyle sahibimin, yani güzellik imparatoriçesi Ayşe Hanım'ın çalışma odasında sessizce dolanıyordum. Yüksek tavanlı odada, pirinç bir abaorun titrek ışığı, cilalı ahşap duvarlarda uzun gölgeler dans ettiriyordu. Havada hafif bir yasemin kokusu vardı, Ayşe Hanım'ın o eşsiz parfümünden. Masadaki dağınık kağıtları toplarken, çöp kutusunu boşaltırken hissettiğim o tanıdık, mesafeli sakinliğim, koridordan sızan seslerle bir anda bozuldu. Sesler tanıdıktı ama daha önce hiç duymadığım bir gerilim taşıyorlardı. Ayşe Hanım'ın sesi, keskin ve kudretliydi, adeta bir aslanın kendi bölgesini savunma sesiydi. Ali, her şeyi bir anda çöpe atamazsın. Ne pahasına olursa olsun, ne anlama geldiğini biliyorsun. Bizim için, kızlarımız için, inşa ettiğimiz her şey için. Karşıdan gelen ses ise, Ali Bey'in, yani Ayşe Hanım'ın kocası, popüler bir müzik prodüktörünün sesiydi. Boğuk, titrek ve derin bir yorgunluk taşıyan bu ses, fiziksel yorgunluğun çok ötesindeydi. Artık dayanamıyorum, Ayşe. Rol yapmaktan, bu yükü taşımaktan, bu yalanı yaşamaktan bıktım. Kendi hayatımı istiyorum. Ben orada dona kaldım, süpürge havada asılı kalmıştı. Kalbim göğsümde bir kuş gibi çırpınıyordu. Duymak istemiyordum ama kelimeler beni mıknatıs gibi çekiyordu. Yıllar önce imzalanmış gizli bir anlaşmadan bahsediliyordu. Kadife elli estetik markası Ay Suyu Güzellik, Ayşe Hanım'ı bir ikon, Ali Bey'i ise Türkiye'nin gözünde mükemmel partneri haline getirmişti. Ama bu acımasız tartışmada öğrendim ki, dergilerin kapaklarını süsleyen, sosyal medyayı sonsuz aşk hashtagleriyle dolduran evlilikleri, büyük ölçüde bir vitrindi. Milyonluk bir anlaşma bu kusursuz imajı ayakta tutuyordu. Ve Ali Bey, kırık sesiyle, her şeyi havaya atmaya bir adım kalmış gibi görünüyordu. Gölgelerde gizlenmiş, bu sırrın ağırlığını kendi üzerimde hissediyordum. Her yankılanan cümle, beni bilmek istemediğim bir gizemin derinliklerine çekiyordu.
O geceden sonra, yalıda günler bir sis bulutu gibi üzerime çöktü. Boğaz'ın yeşil suları ve bembeyaz duvarlarıyla bu yalı, her gülümsemenin prova edildiği, her hareketin hesaplandığı bir sahne gibiydi. Çamaşırhanede çarşafları katlarken, duyduğum kelimeleri aklımdan çıkaramıyordum. Gizli anlaşma, vitrin evlilik, yalanlar üzerine kurulu bir imparatorluk. Her zaman bir sır saklar gibi gizlediğim merakım, beni bir gece, Ayşe Hanım ve Ali Bey'in İstanbul'da parlak bir etkinliğe gittiği bir zamanda, çalışma odasına geri götürdü. Aynı aborun loş ışığı altında, makyaj kataloglarının altında unutulmuş, yarım gizlenmiş bir dosya buldum. Ay Suyu Güzellik markasına aitti bu dosya. Dışarıda ve sosyal medyada güçlenme ve ihtişamın sembolü olarak parlıyordu. Ama belgeleri karıştırırken, Ay Suyu Güzellik'in yalnızca rujlardan ve renkli kampanyalardan daha fazlası olduğunu keşfettim. Uluslararası bir yatırımcı grubunun finanse ettiği bir komplonun merkezindeydi. Yüzleri belirsiz bu figürler, çiftin yalnızca ürünleri değil, bir yaşam tarzını satmak için mükemmel bir aile imajını sürdürmesini talep ediyordu. Sosyal medyadaki her gönderi, kızları Elif Naz ve Zeynep'le çekilen her fotoğraf, insanları büyülemeye ve kırları akıtmaya devam etmek için dikkatlice hazırlanmış birer parçaydı. Ayşe Hanım'ın, belgelerde, halkla ilişkiler danışmanına yazdığı mesajlarda aile anlatısını sürdürme konusundaki endişesini yüreğim sıkışarak okudum. Ali Bey ise, el yazısıyla yazdığı notlarda özgürlük ve yorgun gibi tek kelimeler karalamıştı. İlişkideki çatlaklar barizdi ve Ali Bey'in sadece sözleşmeyi değil, artık kendisine ait olmayan bir hayata bağlayan zincirleri kırmak istediğini anladım. Ayşe Hanım ise finansal çöküşten ve belgelerin yalnızca ima ettiği daha karanlık bir şeyden korkuyordu. Ellerim titreyerek dosyayı kapattım. Keşfettiğim şeyin sadece bir iş sırrı değil, bir yanılsama kalesini yerle bir edebilecek bir gerçek olduğunu biliyordum. Şubat ayının bunaltıcı bir gecesiydi, iki bin yirmi beşinci. Dolunay, yalıyı gümüş bir örtüyle kaplamıştı. Ben, Elif, Ali Bey'in stüdyosunda, Ay Suyu Güzellik dosyasının sırlarıyla yüklü kalbimle, temizlik bezini elimde gezdiriyordum. Yalıda her köşe, gizli anlaşmanın yankılarını ve çiftin imparatorluğunu ayakta tutan vitrinin fısıltılarını taşıyordu sanki. Ses sisteminin cilalı masasını temizlerken, dışarıda lastiklerin çakıl taşlarına sürtünme sesi beni durdurdu. Sessizce bir araba yanaştı ve stüdyonun kapısı gıcırtıyla açıldı. İçgüdüsel olarak bir kitaplığın gölgelerine çekildim, elimdeki bez hala sıkıca avucumdaydı. Ali Bey içeri girdi, omuzları gergin, arkasında gri takım elbiseli, köşeli yüzlü ve gözleri ortamın her detayını hesaplıyor gibi görünen bir adam vardı.
İmaj danışmanıyım, dedi, arkada uğuldayan klimanın havası kadar soğuk bir sesle. Lafı dolandırmadan, Ali Bey'e küçük, siyah bir U S B bellek uzattı. Sanki ölümcül bir sırrın ağırlığını taşıyordu. İstediğin bu. Kayıtlar seni bu sözleşmeden kurtarabilir ama bedelinin ağır olacağını bil. Sadece para değil, Ali. Her şey ortaya dökülecek. Gölgelerdeki ben, tüylerim diken diken oldu. Kayıtlar. Ali Bey'i özgürleştirebilecek ne tür sırlar olabilirdi? Ama onun ve Ayşe Hanım'ın özenle inşa ettiği imajı yok edebilecek miydi? Ali Bey, U S B belleği bir el bombası gibi tuttu, yüzü solgun, gözleri uzaklara dalmıştı. Artık bu yalanı yaşamak istemiyorum, diye mırıldandı, sanki kendine, dehşet dolu bir umutsuzlukla dolu bir sesle. Danışman kuru bir şekilde gülümsedi. O zaman çabuk karar ver, çünkü onlar beklemeyecekler. Adam ayrılıp stüdyoyu baskıcı bir sessizliğe gömdükten sonra, Ali Bey orada durdu, U S B bellek elinde, sanki özgürlük ile yıkım arasında bir karar veriyormuş gibi. Hala gölgelerdeydim ve o kayıtların çok daha büyük bir şeyin anahtarı olduğunu fark ettim. Sözleşmeyi bozmakla kalmayıp, tüm Türkiye'nin bilmediği gerçekleri ortaya çıkarabilecek bir risk. Görülmeden stüdyodan çıktım, kalbim göğsümde hızla çarpıyordu. Her adımın beni görmezden gelemeyeceğim bir sırra yaklaştırdığını biliyordum. Yalıdaki geceler benim için sessizlik ve sırların labirentine dönüşmüştü. Her tahta gıcırtısı, her dans eden gölge, keşfettiğim şeyin ağırlığını taşıyor gibiydi. Gizli sözleşme, ay suyu güzellikin vitrini, her şeyi yerle bir edebilecek kayıtların olduğu U S B bellek. Mutfaktaki fayansları ovalarken, floresan lambanın soluk ışığı altında, kalbim sıkışıyordu, görünmez kalma görevim ile çok fazla şey bilmenin huzursuzluğu arasında bölünmüştü. Bir hizmetçi olarak, ışıklar ve ayrıcalıklar dünyasında, sesimin bedelini iyi biliyordum. Söylediklerim ya inanmazlıkla ya da kayıtsızlıkla yutulurdu. Yine de, yalıdaki gerilim işaretlerini göz ardı etmek imkansızdı. Eskiden güven dolu olan Ayşe Hanım, şimdi geceleri odasına kapanıyor, kusursuz makyajının ışıltısı bile oluşan gözaltı morluklarını gizleyemiyordu. Ali Bey, her zaman elinin altında duran gitarıyla, kalabalıklar adını söylerken bile hafifletemeyeceği bir yük taşıyormuş gibi uzak bir bakışla şovlara gidiyordu. Bir sabah, Ayşe Hanım'ın odasını toplarken, yastıkların arasına unutulmuş, yarıda kalmış el yazısı bir mektup buldum. Siyah mürekkeple yazılan kelimeler, Ayşe Hanım'ın el yazısında titriyordu.
Bazen daha büyük bir hayal için aşkı feda etmeyi düşünüyorum, ama buna değer mi? Geriye kalan tek şey Aysu'yu mu? Bu cümle bir bıçak gibi kesiyordu ve ben, gözlerim kağıda sabitlenmiş, parçaları birleştirmeye başladım. Havada bekleyen bir fırtına gibi asılı duran ayrılık, sadece bir evliliğin sonu değildi. Bir stratejiydi, markayı korumak, U S B bellekteki kayıtların ortaya çıkmasını engellemek, imparatorluğu ayakta tutmak için bir manevraydı, bedeli gerçek olsa bile. Mektubu önlüğümün cebine koydum, o sırrın ağırlığı taşıdığım diğerlerine ekleniyordu. Konuşmak her şeyi değiştirebilirdi ama aynı zamanda beni de yok edebilirdi. Yalıdaki sessizlikte, çalışanların fısıltıları ve sırların yankıları arasında sessiz kalmayı seçtim. Görünmezliğimin tek güvencem ve belki de en büyük silahım olduğunu biliyordum. Mayıs ayının yirmi yedinci günüydü, iki bin yirmi beşinci. Dolunay ışığı altında talisman çiftliği, geçici olarak donmuş gibiydi, fısıltılarla dolu kabul edilemez sırlarla çevriliydi. Ben, Elif, avlunun duvarına yaslanmış süpürgeyle, uzaktaki cırcır böceklerinin şarkısıyla birlikte atan kalbimi hissediyordum. Ayşe Hanım'ın mektubu, hala önlüğümde katlanmış ve eteğimin etek ucuna diktiğim gizli bir cebe sakladığım U S B bellek, üzerime demirleyen çapalar gibiydi. Tehlikeli bir gerçek vardı. Kayıtta duyduklarım, Aysuyu güzellikin karanlık pazarlıkları, hileli rakamlar, imparatorluğu kontrol eden yüzsüz yatırımcılar, çiftliği ihtişamlı bir evden satranç tahtasına dönüştürmüştü, her hamlenin hesaplandığı bir yer. O gece, avluyu süpürürken, ana evin ışıklarının yandığını gördüm. Ayşe Hanım ve Ali Bey, birkaç saat önce Türkiye'yi sarsacak duyuruyu paylaştıkları İstanbul'dan dönmüşlerdi. Instagram'da kusursuz bir bildiriyle ilan edilen ayrılık, benim için bir buzdağının sadece görünen kısmıydı. Bu duyurunun evliliğin sonundan daha fazlası olduğunu biliyordum. Aysuyu güzelliği korumak için bir hamleydi ya da belki Ali Bey'in onu boğan sözleşme zincirlerinden kaçması içindi. Ama cebimdeki U S B bellek, ondan başka kimsenin bilmediği gerçeği içeriyordu. Korku ve cesaret karışımı bir dürtüyle, Ali Bey'in stüdyosuna geri döndüm, kaydın zihnimde hala yankılandığı yer. Çiftliğin idari işler için kullanılan dizüstü bilgisayarı oradaydı ve onu bir kez daha U S B belleği takarak açtım. Bu kez kaydı dinlemedim. Kopyaladım, dosyayı birkaç dakika içinde anonim bir adresle oluşturduğum bir e-postaya aktardım, alıcıya. Çalışanların fısıltı sohbetlerinde duyduğum bir araştırmacı gazeteci, skandalları sebepsiz yere ortaya çıkarmasıyla tanınan biri. Gönderme düğmesine basan parmağım havada asılı kaldı. Göndermek, Aysuyu güzellikin vitrinini yıkmak, Ayşe Hanım ve Ali Bey'i ortaya çıkarmak ve belki de kendimi tehlikeye atmak anlamına geliyordu.
Göndermemek, görünmez kalmaya devam etmek, beni kemiren bir sırrı taşımak demekti. Ama sonra Ayşe Hanım'ın mektubunu düşündüm, onu inşa ettiği imparatorluk ile aklı karıştığını ortaya koyan kelimeler. Bazen daha büyük bir hayal için aşkı feda etmeyi düşünüyorum, ama buna değer mi? Ben, Ayşe Hanım'ın, vitrinin mimarı olmasına rağmen, onun mahkumu olduğunu fark ettim. Belki de gerçek, hepsini özgürleştirmenin tek yoluydu. Ayşe Hanım, Ali Bey ve hatta gölgelerde o kadar uzun süre yaşamış ben. Tek bir tıklamayla, Elif e-postayı gönderdi, kalbi göğsünde hızla çarpıyordu, göğsünde garip bir hafiflik hissiyle. Ertesi sabah, Brezilya ayrılık manşetleriyle uyandığında, Elif işine geri döndü, sanki hiçbir şey değişmemiş gibi avluyu süpürerek. Ayşe Hanım'ın mektubu, yastıkların arasına, bir saygı ifadesi olarak geri konuldu. Artık sırları olmayan U S B bellek, gizli yerinde saklandı. Saatler sonra, ilk haberler gelmeye başladı. Aysuyu güzellikte usulsüzlükler hakkında anonim ihbarlar, markanın kırlarının kaynağı hakkında sorular ve soruşturma söylentileri. Ayşe Hanım, aceleyle yaptığı bir canlı yayında, kusursuz gülümsemesiyle her şeyi reddetti ama gözleri paniğe ele veriyordu. Ali Bey, sessizce, gitarı arkasında bir kalkan gibi, iç bölgelere bir şova gitti. Mutfaktaki pencereden izleyen Elif, oyunun değiştiğini biliyordu. Artık sadece görünmez bir hizmetçi değildi. Tek bir tıklamayla, gerçeğin tohumunu ekmişti ve şimdi dünya ne yapacağına karar verecekti. Talisman çiftliği, beyaz duvarları ve yeşil tarlalarıyla asla eskisi gibi olmayacaktı. Ve Elif, ilk kez özgürlüğün tadını hissetti, Ali Bey'inki değil, Ayşe Hanım'ınki değil, kendi özgürlüğünü.